Süleyman Özışık, kızının düğününe hediye gönderen Sedat Peker'e video yoluyla teşekkür ederken yaptığı işaretin anlamını açıkladı. Organize suç örgütü lideri Sedat Peker'e yakınlığıyla bilinen Emre Olur, Süleyman Özışık'ın kızının düğününde çekilmiş bir videoyu yayınlamıştı. Özışık'ın videoda yaptığı hareketlerle Sedat Peker'e mesaj gönderdiği iddia edilmişti. İddialara yanıt veren Süleyman Özışık, şunları söyledi: bu hareketin şifreli bir mesaj olduğu ve ne anlama geldiğini konuşup duruyorlar. Madem ifşa olduk, ne anlama geldiğini açıklayayım. Aslında diyorum ki Sedat Bey iki tane SİHA senin için havalandı, gözlerini açık tut ve kaç. Gerçekten gerizekalısınız, süzme aptalsınız be kardeşim. Geniş Aile dizisinde Ulvi isimli karakterin kullandığı el hareketini ben normal hayatımda esprisine olsun diye kullandığım bir hareket bu. Bunun başka bir anlamı yok. Hakikaten aptalsınız. Da Vinci'nin şifresini çözmüş gibi yorumlar ifadelerini kullandı.